Herkese merhaba, Falname'me hoş geldiniz. 14 Haziran Yay burcunda gerçekleşecek olan dolunayın genel etkilerini anlatmak üzere tekrar beraberiz arkadaşlar. Şimdi 14 Haziran çok önemli bir dolunay yaşayacağız. Bunun genel etkilerini size anlatacağım ama her zaman olduğu gibi aslında biraz mantığına inelim. Ondan sonra genel bir tanımını yapalım istiyorum sizinle beraber. Ama öncesinde kanalıma abone olursanız, beni bu konuda desteklerseniz, abone olarak tabii ki, hem de beğeniyorsanız da beğeni tuşuna basarsanız beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Şimdiden ilginize çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, Yay burcu ne demek? Şimdi Yay burcu Jüpiter'in yöneticisi olduğu bir burç biliyorsunuz. Jüpiter de Yunan mitolojisinde Zeus tanrıların tanrısı olarak geçer. Bilgedir, düşünerek hareket eder, akılcı yaklaşır gibi düşünebiliriz aslında. Genelde bu zamanlarda işte yabancı ülkelere seyahat etme daha fazla tetiklenir ya da sonlandırılır. Bir karar verdiyseniz bunu gerçekleştirirsiniz. Yabancı bir dil eğitimi öğrenmek isteğinizle alakalı bir şeyi netleştirebilirsiniz. Eğitim konularınızla alakalı olabilir. Yani daha çok bilgelikle, aydınlanmayla, her şeyi bir akılcı davranmakla biraz doğru orantılıdır. Zaten Zeus hani tanrıların tanrısı diyoruz. Yani bilge adam diyoruz. O çok çok önemli olacak. Tabii şu anki pozisyona da bakarsak arkadaşlar, hep ne diyoruz? Bu yıl boğa akrep aksında bazı şeyler gerçekleşiyor diyoruz. Şimdi boğa neydi? Paraydı, topraktı, mal mülk alım satımıydı. Kendimizi maddi anlamda garanti altına almaktı ve düşünerek hareket etmekti. Akrep de biliyorsunuz bir şeyleri yakıp yıkıp tekrardan hayata geçirmek, hani anka kuşunun tekrardan dirilmesi, tekrardan muhteşem bir şekilde canlanması demekti. Şimdi bunları birleştirdiğimizde bunlar bize ne ifade ediyor arkadaşlar baktığımızda? Şimdi Eylül 2020'de bu konularda, yani maddi konularda, işte eğitim konularında, maddi konularda, belki yurt dışına gitmekle alakalı bir şeyi başlattıysanız bir lütfen biraz geriye gidin ve hatırlamaya çalışın lütfen. Hani Eylül 2021 tarihlerinde neyi başlattıysanız, Dolunay biliyorsunuz bir tamamlanma sürecini bize anlatır. Yani bir şey başlattığınız bir şeyin tamamlanma, nihayete erme durumunu anlatır. Demek ki bu konularla ilgili bir şeyi netleştiriyorsunuz. Örnekler verelim biraz daha. Belki bir yere yatırım yaptınız. Ama bu konuda bir yatırımınızı da şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz bir retro dönemi de yaşadık. Bu retroda şunu söylemiştik.
Neyi yanlış yaptıysanız veya neyi tam anlamak istiyorsanız, neyi tam doğru yapamadıysanız bunu bir gözden geçirme zamanıydı retro. Şimdi bunu da bağdaştırarak doğru düzgün, akılcı yaklaşarak neye yatırım yaptıysanız veya neye yatırım yapacaksınız, hangi eğitime düşündüyseniz veya gerçekleştirmeye hedefliyorsanız bunları artık sonlandıracaksınız. Yani bir karar aşamasına geleceksiniz. Ama arkadaşlar burada önemli olan trik şu: akılcı davranarak bunu gerçekleştirmelisiniz. Yani birinden kulak misafiri olarak duyduğunuz şeyleri, örneğin bir yere yatırım yapacaksınız. İşte şu an çok revaçta olan işte coinler diyelim, işte dolara, altına, dövize gibi bir yerlere veya bir ev alımı, bir mülk alımı gerçekleştireceksiniz. Diyelim ki böyle bir düşünce ve karar vereceksiniz ama bunu da çok akılcı değil de kulaktan dolma hareketlerle yapacaksanız burada bir sıkıntı çıkacaktır gibi düşünebilirsiniz. O yüzden lütfen yapacağınız bu tür şeylere akılcı yaklaşın diyor gökyüzü size. Çünkü bu tür özellikle boğa kısmında olduğumuz için para konuları çok çok önemli olduğundan zaten bir mal alımınız, bir mülk alımınızda düşünerek, akılcı yaklaşarak, danışarak gerçekleştirirseniz çok sağlıklı hareket edeceğinizde bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki zamanlarda bir de Neptün retrosu geliyor arkadaşlar. Kova burcu da zaten gerçekleşmiş olacak. O da Haziran sonu itibariyle. Yani burada yapacağınız yatırımları, dolunayda karar verdiğiniz, netleştireceğiniz yatırımları Neptün biraz daha kafanızı karıştırabilir. O yüzden çok akılcı hareket etmek burada çok önemli olacak. O yüzden ısrarla söylüyorum, akılcı ve net kararlar vererek hareket edin. Çünkü belli bir retro daha yaşayacaksınız. Hani bir an önce bu şeye net karar verirseniz çok daha rahat edersiniz. Çünkü daha sonra tekrar bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız. Tekrar bir üzerinde durup düşüneceksiniz. O yüzden bir an önce bazı şeyleri netleştirmenizde çok daha fayda olacak gibi söylüyor gökyüzü bize arkadaşlar. Bir de şuna çok dikkat etmeniz gerekecek. Takıntılı ve hani hırsla hareket etmemeniz gerekiyor. Bir önceki videomda bu konudan bahsettim arkadaşlar. Hani çok takıntılı ve hırsla hareket edeceğimiz bir dönemde yaşayacağız. O tabii dolunay etkisine de girmiş oluyoruz bu sebepten. Bu sebepten biraz daha akılcı hareket ederek, hırslarınıza yenilmeden, tutkuyla, yani size yararlı olmayacak, belki de zarar edeceğiniz bir yatırım yapacağınız bir düşünceniz varsa, o yüzden söylüyoruz, iyice araştırarak ve bu konuların üzerine biraz zaman harcayarak bunu gerçekleştirirseniz çok daha faydalı olacağını söyleyebiliriz sizin için arkadaşlar. Yani Zeus'un bu bilge yönlendiricinin akılcı hareketleriyle hareket edin diyor gökyüzü bize arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.